Merhaba, ben Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Hacer YURTSEV. Bugün sizlerle arkadaşlarım İlknur TÜRE, Aylin YILMAZ, Ezgi KARAAHMET ve Esmanur KÜÇÜKMADAN'la birlikte yürüttüğümüz saha araştırmasının sonuçlarını paylaşmak istiyorum. Uygulama araştırma dersi kapsamında araştırma danışmanımız, araştırma görevlisi Fethi Anıl Mayda'nın rehberliğinde gerçekleştirdiğimiz bu çalışmada ev içinde emeği sistematik biçimde değersizleştirilen, yani emeği sömürülen kadınların deneyimlediği ekonomik şiddeti anlatmaya çalışmak. Bu çalışmanın konusunu seçmemizin temel nedeni ekonomik şiddetin toplumsal farkındalık düzeyinin hala çok düşük olması. Toplum olarak şiddeti çoğu zaman yalnızca fiziksel ya da sözlü saldırılarla sınırlı bir alan gibi algılıyoruz. Oysa ekonomik şiddet kadınların yaşamlarında son derece yaygın olmasına rağmen çoğu zaman görünmez kalıyor. Bu görünmezlik sadece toplumsal değil, kadınların kendi yaşamlarında bile bu şiddet biçiminde anlamlandıramadıkları, ifade edemedikleri örneklerle karşılaşıyoruz. Biz bu çalışmayla bu görünmezliği bozmak, ekonomik şiddeti kavramsal olarak ortaya koymakla kalmayıp aynı zamanda kadınların deneyimleriyle de görünür hale getirmek istedik. Araştırmamızın amacı hem çalışan hem de çalışmayan kadınların ev içinde nasıl ekonomik şiddete maruz kaldığını ortaya koymak. Ancak biz bunun da ötesine geçmek istedik. Yani yalnızca kadın ekonomik şiddete uğruyor mu uğramıyor mu sorusunun ötesinde bu deneyimin kadınların bireysel kimliklerini, sosyal ilişkilerini ve ekonomik bağımsızlıklarını nasıl şekillendirdiğini, hatta nasıl dönüştürdüğünü anlamaya çalıştık. Çünkü ekonomik şiddet sadece bugünü değil, kadının geleceğini de belirleyen bir unsur haline geldi. Bir kadının birikim yapamaması, çalışmasının engellenmesi, gelirine el konulması gibi pratikler, onun bireysel karar alabilme gücünü, sosyal ilişkilerini sürdürebilme kapasitesini ve nihayetinde toplumsal hayata katılımını da sınırlandırıyor. Araştırmamızın kuramsal altyapısını inşa ederken feminist teoriden yoğun biçimde yararlandık. Feminist kuram bize şiddeti yalnızca bireysel bir sorun olarak değil, aynı zamanda yapısal bir mesele olarak kavrama imkanı sundu. Kadına yönelik şiddetin temelinde erkek egemen toplumsal yapıların, cinsiyet rollerinin ve toplumsal normların etkili olduğunu biliyoruz. Özellikle ekonomik şiddet bu yapısal eşitsizliğin en çıplak haliyle ortaya çıktığı alanlardan biri. Kadının evde yaptığı işler, çocuk bakımı, temizlik, yaşlı bakımı, duygusal emek çoğu zaman karşılıksız bir hizmet gibi görülüyor. Oysa bu işler toplumsal yaşamın sürdürülebilirliğini sağlayan yeniden üretim dediğimiz alanın temel taşlarıdır. Kadınlar bu alanlarda görünmeyen emek harcıyor. Ama bu emek ne tanınıyor ne de ekonomik karşılık buluyor.
Çalışmamızda kadınların deneyimlerini anlamak üzere nitel bir araştırma yöntemi kullandık. Yani verileri sadece sayılarla değil, sözlü anlatımlarla, gözlemlerle ve duygusal süreçlerle anlamaya çalıştık. Örneklemimizi oluştururken amaçlı örnekleme yöntemine başvurduk. Gerçekten ev içinde ekonomik şiddete maruz kaldığını ifade eden kadınlara ulaşmayı hedefledik ve bu doğrultuda on yedi kadınla yarı yapılandırılmış görüşmeler gerçekleştirdik. Görüşmeler sırasında kadınların anlattıkları yalnızca veri değildi. Her biri bir yaşam öyküsüydü. Her bir mücadelede sessizlik, bastırılmış ama aynı zamanda direnç ve ümit taşıyordu. Elde ettiğimiz bulgular oldukça çarpıcıydı. Özellikle kadınların ekonomik şiddeti algılama biçimleri arasında büyük farklar olduğunu gördük. Bazı kadınlar yaşadıklarını şiddet olarak bile tanımlamıyordu. Örneğin eşim bana para veriyor ama neye harcayacağımı sorar, bazen izin vermez gibi ifadeler bazı kadınlar için normalleştirilmişti. Oysa bu doğrudan bir ekonomik denetim ve baskıdır. Diğer yandan bazı kadınlar babaları ya da hatta çocukları tarafından ekonomik olarak kısıtlandırıldıklarını, sosyal hayata katılımlarının bu yönden engellendiğini anlattılar. Kadınların çoğu yaşadıkları ekonomik baskının nedenlerini farklı şekillerde yorumladı. Kimi ülke ekonomisinin zorluğuna bağladı, kimi partnerinin kişilik özelliklerine, kimi ise kendi yetersizliğine. Bu da bize gösterdi ki ekonomik şiddet sadece dışsal bir baskı değil, aynı zamanda içselleştirilmiş bir suçluluk duygusuyla da birlikte yaşanıyor. Kadınlar zamanla kendilerini suçlar hale geliyor. Bu da ekonomik şiddetin en derin etkilerinden biri, kişinin öz saygısında ve öz yeterlilik algısında ciddi bir aşınma yaratıyor. Bununla birlikte kadınların bu şiddete verdikleri tepkiler de çok farklıydı. Bazıları açıkça itiraz etmiş, bazıları görmezden gelmiş, bazıları ise çocuklarına bu öfkeyi yansıttığını söylemişti. Bazı kadınlar da yaşadıkları güvensizlik nedeniyle sosyal çevrelerinden tamamen uzaklaştıklarını ifade ettiler. Bu tür duygusal ve psikolojik etkiler, ekonomik şiddetin yalnızca bir para meselesi olmadığını, kişinin tüm hayatını saran bir baskı biçimi olduğunu bir kez daha gösterdi. Ama bir o kadar önemli bir başka nokta daha vardı: kadınların direnci. Evet, ekonomik şiddete maruz kalıyorlardı ama çoğu zaman kabullenmiyorlardı. İş arayan, kendi gelirini yaratmaya çalışan, sosyal çevresini genişletmeye çalışan kadınlar vardı. Bazı kadınlar destek mekanizmalarına ulaşmaya çalışmıştı ama bu mekanizmaların yetersizliğinden, erişilemezliğinden ya da yeterince güven vermediğinden bahsettiler. Bu da sosyal hizmet uzmanları olarak bizim sorumluluğumuzu hatırlatan önemli bir göstergeydi.
Sonuç olarak bu araştırma bize şunu çok açık gösterdi. Ekonomik şiddet sadece parasal kaynaklara erişimi engellemek değil, aynı zamanda bir kadının kimliğini, özgürlüğünü ve sosyal varlığını kısıtlayan çok yönlü bir baskıdır. Ve bu şiddet yalnızca eşten gelmiyor. Aile içinde baba, çocuk ya da diğer bireyler tarafından da uygulanabiliyor. Bu da bize gösteriyor ki ekonomik şiddetle mücadele sadece bireyler arası bir mesele değil, aynı zamanda toplumsal ve yapısal bir dönüşüm gerektiriyor. Araştırmamızın sonunda bazı önerilerde bulunduk. Kadınlara yönelik sosyal hizmetlerin daha erişilebilir, daha güven verici ve daha kapsayıcı hale getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Danışmanlık hizmetlerinin, hukuki desteğin, mesleki eğitimlerin yaygınlaştırılması, aynı zamanda toplumsal farkındalığı artıracak kampanyaların düzenlenmesi önemli. Bu sadece kadınların güçlenmesi için değil, aynı zamanda daha adil ve eşitlikçi bir toplumun inşası için elzemdir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kadınların ev içindeki emeği görünmeyen bir emek gibi algılanabilir ama asla önemsiz değildir. O görünmeyen emeğin sömürülmesine sessiz kalamayız. Bu araştırmayla yapmak istediğimiz tam olarak buydu. Sesi bastırılmış kadınların sesini yükseltmek, görünmeyeni görünür kılmak ve çözüm yollarına dikkat çekmek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu çalışma daha adil bir toplum yaratmak için ilham olur.